Gel.
Mete ben buradayım ama.
Anne ben seni Merhaba arkadaşlar, bugün katil kim oynuyoruz ama yanımda kim var? Göstereceğim. Eğer annem.
Merhaba.
Tamam annemin nerede göstereyim? Düş karakter. Tamam anne, ben sana çok yaklaştım, hiç hareket etme. Anne kolu... Ya dur. Yanlış yerde durdum. Geliyorum, hiç hareket etme. Annem gel. Selam. Bakın burada kim var? Ali Ali. Anne gel anne. Beni takip et anneciğim.
Tamam. Tamam.
Buradayım ben anne, beni takip et. Git şuradan gidiyor. Ya unuttun mu? Annem gel gel gel. Anne anne anne, dikkatli ol anne, benim arkamdan gel. Sen böyle anne ya atla atla tuşuna bas, oraya aktır. Ya dur, ben de seni ittiriyorum. Hı? Annem bir daha in.
Sen istersen yardım et bana.
Yardım edemiyorum. Anne in benim gibi. İn in in. Atla. Tamam şöyle tam ortadan çık. Böyle takılırsan da atla. Anne çık. Anne gel gel gel. Bir saniyenin bir. Anne neredesin?
Aşağı düştüm oğlum.
Hayır. <laughs> Anne katil başladı işine yine aynı merdiven. Anne yanlıştan çıktı. Yanlış bölge. Atla. Atla, ben de geliyorum. Anne bak tam. Ya dur şöyle yapma. Anne bak tam böyle çık. Takılırsan atla. Anne merdivenin ortasından çık. Anne her an doğurabiliriz. Her an. Annem bir çık ya. Anne gel ya, başka yerden gidelim biz. Anne şöyle çık. Anne öldü mü?
Kaç Mete geliyor. Kaç geliyor oğlum.
İmdat. Allah Şerif. Şerif, Şerif, Şerif abi, Şerif abi, Şerif abi ölmüş. Oho, nereden avladı o beni? Hile. Son kalan benmişim.
Zafer.
Ya yenildik, ben alamadım tabancayı.
Bravo.
Yenildik. Ben tabancayı alamadım anne.
Katil kazandı.
Anne durdu. Annem katile bir gülelim mi? <laughs> Anne ben katil olsam seni sona bırakacağım. Anne kucağına geldim ben.
Canım.
Anne gel, şu an harita seçiliyor, kaçma. Atla atla atla. Anne ben Mushroom diye 2 diye bir haritayı seçtim. Anne gel gel gel. Çabuk çabuk. Anne yanlış yere gittin anne. Harita seçemezsin. Harita kapandı haritalar. Ben Mushroom 2'yi seçtim annem. Katil olursam seni sona bırakacağım.
Tamam.
Katilden. Anne sen katilden geçtin.
Sen?
Ben de şeriften masum oldum. Sen katilden. Anne bu arada bir dahaki haritada ben katil olabilirim. Riskli bir bölge. Anne bu sen misin? Yok. Anne anne anne, anne gel gel. Anne bu anne mi?
Bu benim, evet. Kaçıyorum.
Anne gel gel. Korkma şerif şerif. Aa! Ha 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 ha. Ha ha ha. Anne gül gül anne. Anne gül gül. Anne gül. Emet'den gül. Ya dur ya.
Kim vurdu?
Şerif. Ne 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 ne. Oyunu yendik anne. Şerif günü kurtardı. Aferin Şerif. Böyle aklına alacaksın. Annem gel gel benim yanıma. Beni görebiliyor musun? Anne gel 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 harita seç. Anne bu harita katil olanlar. Anne gel gel. Bu haritayı seç. Bu katil olursa ikimizden biri. Bu harita çok iyi ama bizim harita çıkmadı. Faktörü çıktı gülü. Ha ha ha. Hayalete güldün anne. Hareket edersen geçiyor. Anne selam annem. Annem selam.
Oğlum.
Sana da bakayım. Anne şansa bak yan yana başladık. Anne şimdi Şerif ya da katil bulursak rahatız, tamam mı? Hadi. Hadi ana bu yerin ana şeyine gel. Gel anne beni takip et. Anne yanlış yöne gidin. Anne beni görüyor musun? Anne şimdi burada katil olanlar genellikle burada ölümlerini sağlıyor. Anne gel buraya, beni görüyor musun? Beni görüyor musun annem?
Görüyorum oğlum da oynamayı bilemediğim için
Annem geri gittin ha. Katil gel. Anne kaç. Öldün mü? Öldün mü?
galiba öldüm oğlum.
Hayır. Bu arada şey sayarsak. Annem Şerif'in tabancası burada mı? İlk sen mi öldün, başkası mı öldü?
Başkası da var sanırım.
Anne korkuyor. Anne anne anne. Şerif! Şerif! La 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 la. Şerif paşası. Anne bak ile. Şerif. Hayır olamaz. Ali, Ali beni kovalıyor.
Kim?
Katil. <laughs>
Geliyorum oğlum.
Anne artık yine başını öldün. Bak ne yapacağım. Ne yapacağım bak bak. Şerif burada ölmüş yok. Yok ben kalmamışım. Şimdi naneyi bu yedim. Aa, oha. Kaç metreden öldürdü ama. Annem gel.
Anne gel katilin ekranını aç. Şuraya bas. Ben orayı biliyorum. Şuraya bas. Katil değiştirmeden katil. Sen de ben de katili istiyoruz. Anne katil yendi büyük ihtimal. Yes! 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 Anne çak.
Tebrik ederim oğlum. Oğlum şarjım bitiyor benim, kapanıyor.
Anne kapanıyor mu? Karardı mı ekran?
Evet. Tamam oğlum, sana başarılar.
Tamam anne.
Hoşça kal oğlum.
Ben anne dur dur çıkma. Bay bay anne. Bay bay anne. Çık şimdi anne.
Bay bay oğlum.
Bay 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 bay. Annem çıktı mı oyundan? Annem inşallah oyundasın. Oyunun ekranını buradan silmen lazım. Hala oyundasın anne.
Çıkar anneciğim.
Anne şuraya bas, tamam mı annem? Sonra live'a bas, sonra yeni live'a bas.
Tamam.
Tamam çıktın.
Leave.
Çıktın anne ben.
Tamam.
Hayda şansa bak. İkimiz de katil ya da şerif olmadık, şimdi ben şerif oldum. Hay ben böyle şansa. Ama ben bu haritada kötüyüm. Katil şerif de kötüyüm. Katil murder murder neredesin? İmdat. Şu kaçan biri ne olacak? Aa! Ya vurdum ya!
Mete bağırma. Manyak.
Katilin kamerasını açmak çok önemli. Katil de benim eski bıçağım. Katil de benim eski bıçağım. Annem sen oyuna bak. Eğer yenilirse söyle. Evet arkadaşlar. Bay bay. Bu serüvenin bu bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize.